Herkese yeni bir videodan daha tekrardan merhabalar arkadaşlar. Kaldığımız yerden Braking Point hikayesine devam ediyoruz. Üçüncü chapter'dayız. En son Kelly Mayer'le birlikte hatırlarsanız Avusturya Grand Prix'sini kazanmayı başarmıştık ve şimdi Belçika Grand Prix'sine doğru ilerliyoruz. Bu ve bunun gibi videoların devamı için videoları beğenip yorum atmayı unutmayın. Hızlı bir şekilde sizlere seriye ulaştırmaya devam edeceğimi zaten söyledim.
Could you take a look at this for me?
Şimdi de yine bir sonraki Grand Prix'e doğru geçiyoruz. Dediğim gibi e, destekleri çok önemli. Çeviri yapması çok çok uzun sürüyor. E, o yüzden ardı ardına videoları yetiştirmek benim için çok zor olacak ama desteklerinizle birlikte bunu güzel bir şekilde ilerleteceğiz gibi gözüküyor.
Oh my god.
Burada öğlen çalıştığımız, çalıştığımız bir yardım kuruluşuyla alakalı bir bilgilendirme var, bir kampanya var. İki pilotumuz da katılmak istiyor. Hangisini gönderelim diye sorular bize burada. Biz de burada Aiden'ı yolladık. Biraz gitsin, hayır yapsın dedik. Ve bakalım ekstra bir şey var mı? Şu anda haberlere bakıyoruz. Ve evet, bir telefon görüşmesi daha Casper'la birlikte. Evet, Davidoff arıyor, bakalım neler diyecekler.
Davidoff.
Casper, we will uh, push for the title, won't we?
Um, I mean, we're already pushing. A good result today and we could be right behind Red Bull or even beating them. As
And can you guarantee that for me? Can you guarantee that we'll beat Red Bull?
I can guarantee that we will try. That we will do everything we can, every effort. You know this.
We can do it, Casper. I know we can.
Davidoff, is there something I can help you with? Are you okay?
No, I've other business to attend to. Ciao.
Evet, Davidoff çok enteresan bir şekilde sanki bahis oynayacakmış gibi bana bunu garanti edebilir misin <laughs> diye sordu. Enteresan oldu gerçekten.
Hey, we need your input on this one.
Yani deneyeceğiz dedi Casper'da, bakalım. Evet, burada yarışla alakalı bilgilendirme yapılacak basın toplantısında. Biz burada en hızlı turdan ziyade güçlü bir şekilde yarışı bitirmeyi seçiyoruz ki e, güçlü bir şekilde yarışı bitirmeye çalışacağız. Bunun üzerine iddialı bir cevap verdik. Bakalım yarışta neler yapacağız. Yarış ortasında yarışa doğru geçiyoruz.
There's an issue with the gearbox.
Okay, stand by. I'm assessing it now. Okay, Callie, you are gonna have to manage that problem for now, please. Copy?
Okay.
Uh, we're looking into it.
Vites kutusundan enteresan sesler geldi ve bu şekilde devam etmemizi istedi bizden Mark. Bakalım. Ee, arızalı aracımıza vites kutusunda problemi, evet, altıncı vitesten sekize geçerken şimdi gördük yedinci vitesi kaybettik gibi gözüküyor. Bakalım bu şekilde gitmeye çalışacağız. Öndekilerle fark bayağı açılmış gibi gözüküyor. Bakalım biz neler yapacağız.
Battery charge is high. Let's use that overtake button a bit more.
Yarışın öncesinden altı tur var. Belki uzun bir pist.
Ee, vites kutusu arızasıyla birlikte bakalım Kelly ile birlikte elimizden geldiğince yükselmeye çalışacağız. Ben bu şekilde de kazanabileceğimizi düşünüyorum bu arada. Bakalım nasıl bir yarış çıkartacağız. Hep birlikte izleyip göreceğiz. Evet, tabii bize biraz zaman kaybettiriyor. Yani yedinci vitesin olmayışı özellikle Belçika gibi uzun düzlüklere sahip bir pistte hızlanma anlamında bize zaman kaybettirecek ama elimizden geldiğince bu dezavantajı görmezden gelmeye çalışacağız. Şu anda Norris'e farkı neredeyse bir saniye kadar arttırdık. Sürüşe geçtiğimizden beri öndekilere de farkı iyiden iyiye azaltıyoruz bu arada. Bakalım ne kadar bu şekilde devam edebileceğiz. Umarız yarış kalmak zorunda kalmayız burada bu durumda. Bu şekilde ben idare edebilirim. Ve evet, Perez'i yakalamayı başardık. Önümüzdeki Perez'i yakalamayı başardık. Şimdi kendisine bir atak denemesinde bulunacağız. Bakalım kendisini geçebilecek miyiz?
Right, well done, Callie. Well managed. The issue should now be resolved. Can you please confirm? Please confirm.
Yeah, all good.
Evet, burada problemin çözüldüğünü söyledi bize Mark. Şimdi atağımızı gerçekleştiriyoruz. Sergio Perez'e karşı frenlemeye doğru gelinirken Kelly içeriden atağını yaptı ve Les Combes'da geçmeyi başardı Perez'i. Duvarını da gördük burada. Ve evet, annemiz arıyor burada Devon'ı.
She found the space and may have got the overtake done. Looks like those gearbox issues are truly behind her now, and surely she'll have her sights set on that podium.
And what a fantastic move it was. She's been super impressive out there today.
Okay, mate, you're making good ground here. Let's push.
Copy.
Evet, yarışı kazanmamızı söyledi bize burada Mark. Yani pit duvarında enteresan annemizin aradığını gördük Devon'ı. Bakalım yarışın sonu neler olacak ama bizim şu anki işimiz yarışı kazanmak olacak. Lider Verstappen dört nokta sekiz saniye önümüzde ve yarışın bitimine dört tur var. Şu anda takım arkadaşımız Jackson'ı takip ediyoruz.
Okay, gap to leader, four point seven seconds.
Aiden hemen önümüzde. Kendisinin D R S'sini de alacağız biraz sonra. Bus stop şikanına doğru ilerliyoruz Kelly ile birlikte. Arızamız giderildi. Perez'i geride bıraktık ve liderliği almak için savaşacağız. Şimdi dışarıdan hatamızı yaptık. Bus stop şikanında Aiden çok yavaş kaldı sert lastiğiyle ve çok rahat bir şekilde gelip Aiden'ı geçmeye başladık. Şimdi podyum pozisyonunda Fernando Alonso var. Bakalım kendisini yakalayıp geçebilecek miyiz?
Our gap to first place, three point nine seconds.
Bu arada çok süratli geldik Alonso'ya karşı. Oruca doğru tırmanırken Alonso'ya karşı bir switchback attık. Şimdi yan yanayız kendisiyle birlikte. Çok tehlikeli ama bir o kadar da güzel bir atakla birlikte şu anda Alonso'yu geçmeyi başarıyoruz. Lokom'a doğru gelinirken Belçika'da podyum pozisyonunu yakalamayı başardık Kelly ile birlikte. Şimdi önümüzde Piastri var, bakalım onu da hızlı bir şekilde geçmek isteyeceğiz.
Okay, so gap to the leader, three point zero seconds.
Sonra hedef Max Verstappen olacak. Şimdi Piastri'ye doğru yavaş yavaş ilerliyoruz. Bu arada Piastri çok yavaşladı. Şimdi kendisine karşı yakın çıkmayı başardık. S virajlara doğru gelirken Piastri dışarıda, içeriye doğru gösterdik kendimizi.
The distance to the leader, three point zero seconds.
Geç bir frenle beraber geldik ve Oscar Piastri'yi geride bırakıp ikinci sıraya aldık. sekizinci turun son sektörüne doğru girilirken önümüzde Max Verstappen var. Kendisini de geçip liderliği almak istiyoruz ve galibiyeti Konnersport'a getirmeye çalışacağız bakalım. Yaz arasından önce Belçika'da kazanabilecek miyiz? Max Verstappen'e santim santim yaklaşıyoruz şu anda. Smoke yedi saniye kaldı fark. D R S'miz olacak biraz sonra. Tabi bildiğiniz üzere tabi yapay zekanın e, hikayedeki durumu <laughs> gördüğünüz gibi.
Okay, gap to leader, one point zero seconds.
O yüzden biz de elimizden geldiğince hızlı bir şekilde sıyrılmaya çalışıyoruz yapay zekadan. Şimdi Max Verstappen çok yavaş kaldı. Çok yüksek hız farkıyla geliyoruz şimdi frenlemeye doğru gelirken Max içeride, dışarıdan Kelly geldi ve Kelly Max'i geçip liderliğini almayı başardı.
Okay, so we're leading our teammate by three point zero seconds. Yeah, really good job on hitting that target, mate. Nice work. Still a long way to go, though.
Bakalım yarışın sonuna kadar bunu sürdürmeye çalışacağız. Evet, yapay zekanın durumu belli olduğu için zaten yani vites kutusu arızamız olsa bile on beş saniyelik farkı kapatıp büyük ihtimal yarışı gene kazanacaktık. Tabi oyun bize biraz da yardım etti orada sağ olsun. Şimdi daha rahat bir şekilde önümüz açık bir şekilde finish'e gitmemiz gerekiyor. Vites kutusu arızasıyla aldığımız aracı şu anda sorunsuz bir şekilde liderliğe taşımayı başardık. Bakalım herhangi bir aksi çıkmadığı takdirde Kelly ile birlikte galibiyeti alacağız. Konnersport'a getireceğiz. Takımlar şampiyonası için iddiamızı sürdürüyoruz Konnersport'la birlikte. Ve artık on birinci turun son sektöründeyiz. Kelly Mayer'le birlikte Belçika Grand Prix için artık son virajı son kez döneceğiz. Bus Stop şikanına doğru yaklaşıyoruz. Konnersport yaz arasından önce tekrardan galibiyete ulaşmak üzere. Son virajı Kelly şu anda geride bırakıyor. Ve takımlar şampiyonasındaki iddiamızı Kelly Mayer'in muhteşem zaferiyle sürdürüyoruz. Biraz şov yapmak istedim ama arka lastikleri yakamadık burada ve galibiyeti Konnersport'a getirmeyi başardık Kelly ile birlikte.
Some race from Callie Mayer today, and those points will see Konnersport take the top spot in the constructors' standings.
Evet, takımlar şampiyonasında liderliği aldığımızı söyledi bize, bize burada Crofty.
For the first time in the team's short history.
Şu anda bu sonuçlarla birlikte takımlar şampiyonasında liderliği almış vaziyetteyiz.
Question is, how will Red Bull now respond?
Well, I'm sure they won't take this lying down, but for now, it's Konnersport who are the best team of this twenty twenty-four season.
Gerçekten çok kritikti yaz arasından önce alınan bu sonuç bakalım bizi nereye taşıyacak. iki bin yirmi dört sezonu çok enteresan bir noktaya doğru ilerledi şu anda. Ve artık podyumda işte Kelly en büyük kupanın sahibi, takımını ve kendisini en üst sıraya taşımayı başardı şu anda.
So after a magnificent race, we can now see the drivers making their way to the podium. And what a treat it is to see Konnersport taking the top spot.
Tabii pilotlar şampiyonasını bilmiyoruz ama kendisini yarışta en üst sıraya taşımayı başardı ve takımını da bu sonuçla birlikte birinci sıraya çıkarttı.
That's a well-earned victory.
Bakalım nasıl ilerleyecek sezonun geri kalanı, ben de merak ediyorum açıkçası ve artık burayı geçiyoruz. Bakalım Belçika'dan sonra neler olacak, neler yaşanacak.
Hey. Thank you. <laughs> Casper said you were hiding out in here. Where you been? We're on top of the standings.
Shut the door, girl.
Everything all right?
Yeah, I think you better take a seat.
Well, what is it?
Just sit down. Why don't you ever listen?
All right. What's wrong, Dev?
He's dead.
What about him? Where is he?
He's dead. He's dead, Gal.
Come here.
Can't believe it.
You're gonna be okay, Dev. You're gonna be okay.
Çok şok bir şekilde bitti bu arada bölüm. Annemizin neden aradığı şimdi belli oldu yarış esnasında. Devon yıkılmış vaziyette. Kelly de çok şaşırdı ne kadar babasını sevmese de. Bakalım bundan sonra neler olacak. Bir chapter'ın daha sonuna geldik arkadaşlar. Çok heyecan dorukta şu an. Bakalım diğer tarafta Hollanda Grand Prix için neler olacak. Evet, beni izlediğiniz, beni dinlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Bu şekilde part part ilerlemeye devam edeceğiz. Şimdilik kendinize dikkat edin. Ee, videolardan anında bir şekilde haberdar olmak için abone olup bildirim tuşuna basmayı unutmayın. Beğendiyseniz de beğenip yorum atmayı ve destek olmak istiyorsanız özellikle katıl butonumuz açıldı biliyorsunuz. Katıl butonuna tıklayarak bana destek olabilirsiniz. Şimdilik görüşmek üzere, hoşça kalın. Kendinize dikkat edin. Formula bir ile kalın. Bay bay.